Merhabalar. Bu hafta sonu Türkiye'nin Doktorları programında Diyarbakır'dan ben dermatoloğunuz Doktor Ruken ve ortağım Doktor Roza ile birlikte size tekrar yeni bilgiler vereceğiz. Geçen hafta akne hastasına yaklaşımı anlatmıştık. Bu hafta da akne sonrası oluşan izlere yaklaşımı anlatacağız. Rozacığım, nedir bu akne skarı, akne izleri, bize biraz anlatır mısın?
Tabii. Akne geçen hafta da konuştuk. En sık gördüğümüz hastalık. Akneleri biz tedavi ettiğimizde ya da kendiliğinden iyileştiğinde akne bölgesinde sivilce izi dediğimiz bir takım oluşumlar olabiliyor. İşte biz bunları akne skarlarının tedavi konusu altında bugün anlatacağız.
Kaç çeşit akne skarı var? Biz tedavi ederken neye dikkat ediyoruz peki?
Ya toplumda da genellikle gerek seyircilerimiz gerek yakınları görmüşlerdir. Aknelerden sonra sıklıkla görülen skar çeşidi atrofik dediğimiz çökük skarlar. Bunun yanında hipertrofik dediğimiz daha kabarık olan skarlar ve aknelerin oynanması ya da yerlerinde kalan izlerden kahverengi, siyah, kırmızı şeklinde hiperpigmente şeklinde lekeler kalarak da bir takım akne skarları oluşabiliyor.
Evet, farklı şekillerde görebiliyoruz.
Aynen.
Peki en çok gördüğümüz çukurcuk şeklinde olan skarlarda nasıl tedaviler uyguluyoruz?
Atrofik dediğimiz skarlar gerçekten en sık gördüklerimiz, %80-90'ı bu şekilde. Atrofik skarda ne olmuş? Derinin altındaki kolajen bir hasar görmüş. Dermiste bir hasarlanma olmuş ve oradaki dokuda bir çökme var. Biz bu çökmeleri tedavi ederken dokuyu tekrar rejenere, yani yenileme yapıyoruz. En sık kullandığımız yöntemler fraksiyonel lazerler, altın iğne, radyofrekans yöntemleri. Onun dışında subsizyon dediğimiz yapışıklığın çözülmesi için deri altına künt uçlu bir kanülle girip orayı açıyoruz. Bunun dışında biz buradaki fibroblastları aktive etmek için ve yara iyileşmesini hızlandırmak için aynı seanslarda PRP uygulamaları yapabiliyoruz. Bu atrofik skarlarda en sık kullandığımız yöntemler bunlar. Yine bunun yanında dermabrazyon gibi, onun dışında bir takım kimyasal peelingler gibi yöntemler de kullanılabilir.
Farklı uygulamalar var. Evet, lazer tedavileri gerçekten harika. Devrim yarattı skarlarda.
Aynen. Hı hı.
Ama bunun dışında biz böyle arada dokunuyoruz farklı enjeksiyon teknikleriyle. Neler yapıyoruz?
Tabii. Atrofik skarları tedavi ettik. Genellikle tedaviden sonra eğer hala ihtiyacımız varsa, orada bir boşluk varsa biz dolgu maddeleri kullanabiliyoruz.
Özellikle biyostimülan dolgular genel cildin kalitesini arttırmak için de kullanılabiliyor. Ama diyelim çöküklük çok belirgin hala, biz oraya hyaluronik asitli dolgular da enjekte edebiliyoruz. Bunun yanında bildiğin gibi biz kolajen uygulamalarını da çok seviyoruz.
Evet.
Yine biyostimülan bir takım mezoterapiler olabilir.
PRP uygulamaları zaten.
PRP uygulamaları olabilir. Yani bir şekilde oradaki fibroblastları da harekete geçiriyoruz.
Harika. Gerçekten çok güzel teknikler. Peki ne kadar sürüyor? Kaç seans çağırıyoruz hastamızı? Ne kadar bir yolculuğumuz ne kadar sürecek hastalarla?
Ya şimdi aslında hastadan hastaya değişiyor tabii. Hastanın yaşı, aknelerinin, skarlarının şiddeti, hipertrofik olması, atrofik olması, çeşitleri, spor yapıp yapmaması, iyi beslenmesi, bunların hepsi iyileşmeyi etkiliyor. Ama genellikle biz en az 3 ila 5 seans arası ayda bir uygulama öneriyoruz. Hem altın iğne hem fraksiyonel lazer uygulamalarında bu yöntemi takip ediyoruz.
Evet, gayet güzel. Peki sonrasında hastamızı nasıl yolculuyoruz? Beklediğimiz etkiler nedir? İyileşme beklentisi nedir? Bazen bunlar da çok soruluyor. Hocam yüzde kaç diyorsunuz diye soruyorlar.
Kesinlikle.
Ne söylememiz gerekiyor hastalarımıza?
Hasta bize ilk geldiğinde zaten en çok bu soruyu soruyor. Ben yüzde kaç iyileşeceğim? Şimdi demin saydığım faktörlerin hepsi sizi çok etkilediği için %10 ile 70 arasında son yapılan çalışmalarda memnuniyet oranları bildirilmiş. Bu hastanın kolajen yapısının yenilenmesine de bağlı. Yani biz her hastaya zaten aynı tedaviyi uygulamıyoruz.
Standart bir şey söyleyemiyoruz.
Ama uygulasak bile verdikleri cevap birbirlerinden çok farklı olabiliyor.
Evet. Değişiyor. Evet, doğru. Çünkü tıpta hastalık yok, hasta var. Hastadan hastaya sonuçlar değişebiliyor. Biz teknolojinin el verdiği en son metotları burada uyguluyoruz ama tabii ki sonuçlar hastanın yaşı, skarın derinliğine göre değişebiliyor.
Tabii.
Evet, gerçekten çok güzel uygulamalardan söz etti Rozacığım bize. Teşekkür ederiz sana. Etkinlikleri kanıtlanmış, hastaları mutlu eden uygulamalar bunlar. Gelecek hafta sizlere biyostimülan dolgulardan söz edeceğiz. Bizi izlemeyi unutmayın. İyi pazarlar.
İyi pazarlar.